Okulun ilk günü yaşanacaklar. Kızım. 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 Bak yanına gelmeyeyim. Üf, ya of, anne ya. Kalktım kalktım. Hadi üstünü giy de gel. Bıktım okuldan ya. Öf. Bugün de zaten her zamanki gibi çirkinim. Ya of. 9. sınıf oldum. Ben nasıl alışacağım 9. sınıfa ya? Ne yapıyorsun kızım? Bu halin ne? Anne halimde ne var? Bak yine uğraştırma beni geçen. Okulun eski günleri gene. Kızım sen şeye mi gidiyorsun? Dışarıya mı çıkıyorsun? Okula mı gidiyorsun? Çantan ne öyle? Kim aldı sana o çantayı? Anne bu geçen seneki çantam ya. Almayacağız dedin ya hani. Ha çok güzelmiş. Parfümüm, kolonyanı falan koydun mu, ıslak mendil falan? Bak orada yoktur. Tamam anne koydum. Bir şey yemeyeceğim bugün. Hadi görüşürüz. Anne motoruna binebilir miyim? Hayır. Anne neden? Motoruma binemezsin kızım. Çünkü o motor patlar matlar bak. O kötü olur. Bak kırılırsa, bozulursa, bir şey çarparsan, kaza falan yaparsan ben çok korkarım. Ama o motora binme, yürü git, dolmuşunda gidersin artık. Ya anne ne dolmuş ya? Bu şehirde dolmuş mu var? Dolmuş falan da yok, otobüs de yok. Baban alsın. Anne bizim babamız mı var? Bir git işine. Üf, kızım tamam götür. Yes. Hadi ben gidiyorum. Ya bu motoru çok seviyorum. Çok havalı ya. Bence beni çok havalı buluyor. Beni havalı buluyor ya. Çok güzel sürmek. Ay. Düşüyordum ay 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 ay. <clears throat> Ay ne güzel gidiyorum. Ay çok güzel. Ya bir dakika. Birine baktım da. Neyse. Devam ediyoruz. Geldik. Şimdi ilk gün İstiklal Marşı olacak. Şimdi şuraya park edeyim de çıkışta alırım artık. Ay.
Hmm. Şarkı duruşunda durayım. İstiklal Marşı okunur. Üf, İstiklal Marşı da bitti. Ne yapacağım ben bu okula şimdi? Üf, çok sıkılıyorum. Üf, geldim de çok sıkılıyorum ya. Ben kimle arkadaş olacağım? Arkadaşım da yok. Üf, bir lavaboya gideyim artık. Saçımı falan yapayım. Ay, giremedim. Üf ya, halime bak. Çok yoruldum zaten. Gelene kadar motor da yordu beni zaten. Üf, annem doğru söylüyormuş. Neyse. Artık okul bitene kadar kullanacağız. Ne? Ayna koymamışlar gerçekten. Yazıklar olsun. İyi ki de aynamı getirmişim. Annem görmedi iyi ki de aynamı. İyi ki de aynamı getirmişim ya. İyi ki de aynam diye bir şey var. İyi ki de aynam diye bir şey var. Hmm. Ya ben o kadar da kötü değilim ya. Bir saçımı tarasam yeter bence. Tamam. Şimdi bir daha bakayım. Heh, şimdi olmuş. Evet, artık çıkabilirim. Ha, bir de elimi yıkayayım ya. Şu dışarıdan geldim. Üf, burada yıkanmıyor zaten. Neyse ben çıkayım. Ne oluyor ya? <laughs> Annem şey demişti. Asansörün üstüne çıkma. <clears throat> Ya 5 dakika arkadaşlar. 5 dakika bekleyin. Bir şey sordu. Bu zaten var. Ben de. Bence Krompeti güzel. Zeynoş'un verdiği dedeyi koyayım ben. Çünkü Yani bence puding boynuzuna derin. Aa bak 02 koyuyor. Bilmem. Ham. Tamam mı diyeyim? Ha, hadi. Vay, güzel bir takas yaptık. Bence ben güzel bir takas yaptığımı düşünüyorum. Evet. Birazdan devam edeceğiz. Evet. Pet kasıyorum bu arada. Benim şu an petlerim. Ayıcık verdim. Zaten iki tane ayıcığım vardı. Bence güzel bir pet kaldık. İki tane minik ayıcığım vardı. Bir tane de jokerim var. <clears throat> Neyse biz şu an video çektiğimiz için devam edelim. Çünkü zaten seslendirmeyi ben yapıyorum. Herkesin seslendirmesini ben yapıyorum. Hadi o zaman devam edelim. Öf ya, çok sıkılıyorum. Ya merhaba. Merhaba. Arkadaşım olmak ister misin? Hayır teşekkürler, ben bu okulun popüleriyim ve benimle kimse arkadaş olamaz. Görüşürüz. Üf. Ne oluyor burada ya? Merhaba. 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 <clears throat> Merhaba. Merhaba. Görmüyor abi. Kör. Ne? Bana domuzcuk diyor ya. Hayırdır kızım sen? Sensin domuzcuk. Çok sıkıldım zaten. Ne yapsam ya? Kimsem de yok. Ders zili başlar. Üf, bari yerime geçeyim de hoca gelir birazdan.
Öf, çok sıkılıyorum ya. Bu arada biraz sesi kapattım, kusura bakmayın. <clears throat> Ders biter. Hoca ne ara geldi de ders bitti, gram umurumda değil. Aa, şuraya yeni bir kız gelmiş herhalde, bu da 9C'de. Merhaba. Of, gitti. Üf, kimse de arkadaşım olmak istemiyor zaten. Kimse de benimle olmak istemiyor. Üf. Merhaba. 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 Duymuyor herhalde. Merhaba. Hey. Elif denen kişi. Üf, telefona bakıyor ya. Telefona daldı. Duymuyor ki beni. Merhaba. Hey, merhaba. Merhaba. Elif. Hiç duymuyor ya. Merhaba. Üf, merhaba. Gördü. Arkadaşım olmak ister misin? Ya ben 9C'ye geldim de arkadaşım yok. Yani yalnızım. O kursta da zaten okulda da arkadaşım kalmadı. Eski burada. Şöyle takdim etsem size çiçek olur mu? <laughs> Aa, arkadaşı küstü. Arkadaşı küstü arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bence videoyu burada bitirelim. Çünkü bayağı uzun bir video olmuş. 11 dakika olmuş. Yani uzun video YouTube kabul etmiyor herhalde, bilmiyorum ama. <clears throat> Kanka bir şey kıskanmasan olmuyor zaten. <laughs> Neyse, bir şey demek istemiyorum. Videoyu izliyorsan bu arada bu kişi burada koyuyorum. Şöyle profilini koyalım. Bu kişi videoyu izliyorsan lütfen kıskanma. Arkadaşını çalmadım. Yani merak etme. Arkadaşını hiç çalmadım. Ve bu kişi de izliyorsa buna hediye vereceğim. Yanıma gelsin. Lütfen. <clears throat> Öf, bir klavye. Duymadı herhalde, ben video oyun dedim ama görmedi. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, Elif, bu videoyu izliyorsan gerçekten de videoya çıktın. Yani benim kanalımda takip etmeyi unutma. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.